Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kurutma makineniz kurutmuyorsa yapmanız gereken şeyler neler? Mesela her kurutmadan sonra buradaki filtreyi temizlemeniz gerekiyor. Şimdi biraz sonra buna bakacağız. Bir de yine buradaki su haznesinin doluluk oranı. Eğer bu dolarsa, şöyle göstereyim. Dolduğu zaman yapmanız gereken bunu boşaltmanız gerekiyor. Aşağı yukarı her kurutmadan sonra bu su haznesini boşaltmanız gerekiyor ve yine buradaki filtreyi de temizlemeniz gerekiyor. Şimdi buradaki su haznesini boşaltalım. Evet. Bu bitti. Şimdi filtreye geçelim. Şimdi buradaki filtremizi çıkartalım ve size içini göstereyim. İki tane ayrı ayrı, yine burayı da temizlememiz gerekiyor. Şöyle elimizle aldıktan sonra elimizle alıp bunu çöpe atarız. Ve yine burayı süpürgeyle bu şekilde bunu temizledik. Şimdi diğerine geçelim. Evet, burada kalanlar var. Onları da bu şekilde alabilirsiniz. Şimdi şöyle göstereyim. Buradaki kalanları aldık. Bir de buradan taşıp aşağıya düşenler var. Şu görmüş olduğunuz bölümü bu şekilde açıp ara ara burayı da temizlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Onu da yine böyle bir süpürge yardımıyla temizleyebilirsiniz. Şu an birazcık detay istiyor. Çünkü şöyle göstereyim. Bunu da silmemiz gerekiyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.